Bu piyasa şartlarında hala beş x'ler on x'ler görebileceğimiz coinler var mı? Yakın zaman içerisinde bence bu zor. Bunu yakalayabilmek için bazı yollar var elbet. Bir ön satıştan olur, listeleme öncesi düşük market cap'li bir coin'den veya bir meme coin'den olabilir. Evet, çok fazla kripto para kovalıyorsanız, sürekli riskler alıp elli dolar ona yüz dolar buna atıyorsanız bazılarında tutturabilirsiniz. Evet, tutturabilirsiniz diyorum çünkü iş artık gerçekten şans oyunlarına döndü. Solana en sevdiğim projelerden biriyken, yani teknolojik olarak, altyapı olarak artık itici gelmeye başladı. Çünkü koca piyasayı büyük bir kasinoya çevirdiler. Onlara kendilerince hak verebiliyorum. Piyasada tutunmanın, büyük olabilmenin yollarından biri bu olabilir. Ama sonuca baktığımızda Solana artık hızı, düşük fee'si vesairesi geride bırakıp yarattığı etki dolayısıyla bana biraz itici gelmeye başladı. Her an herhangi bir ülkenin başkanı Solana ağı üzerinde bir kontrat adresi paylaşacak gibi hissedebiliyoruz. Tüm bunların önünü açan Amerikan Başkanı Trump'ın Trump Coin paylaşımı değil bence. Ondan da öncesi var. Başkanın ekibinde de olan, kripto para piyasasında etki alanı geniş olan Elon Musk. Bir önceki boğada Dogecoin paylaşımlarıyla Dogecoin'i nasıl yükselttiğini hatırlıyorsunuzdur. Gün geldi Amerikan hükümetinde yerini aldı ve daha önce söylense dalga geçecek, imkansız denilecek bir şey yaptı. Bir departman kurdu ve isminin kısaltmasını da Doge yaptı. Doge ismindeki kripto paralar da epey arttı. Sonuçlar kim için iyi, kim için kötü orası ayrı konu ama ben kripto işinde, hatta kriptoların da meme coin kısmında var olmaya devam edeceğim dedi Elon Musk. Sonra başka bir atak daha yaptı. Geçtiğimiz aylarda kişisel hesabının ismini ve profil fotoğrafını değiştirdi. Bunu tanımayan yok. Pepe Coin karakteri bu, biliyorsunuz. Bu hamleden sonra da tüm Pepe ismindeki tokenlar ya da Pepe konseptli tokenlar, kripto paralar harekete geçti ve hatta yüzlerce yeni Pepe Coin oluşturuldu. Farkında mısınız bilmiyorum ama bu tip hareketler olduğunda önceden herkes ilgili coin'e akın ederdi. Şimdi ise bu tür bir hareket olduğunda, yani etki alanı geniş birisi, yani Elon Musk gibi birisi bir coin ismi telaffuz ettiğinde, paylaştığında veya ima ettiğinde herkes o coin'e hücum ederdi. Şu an ise aynı şey olduğunda farklı bir hareket daha yaşanıyor. Herkes bir coin'e hücum etmektense, yani bununla birlikte ek olarak aynı anda dakikalar içerisinde o coin'den yeni yüzlercesi, hatta binlercesi çıkıyor. Bu işin sonu nereye gidecek kestirmek güç. Normalde ne kadar sevmesem de meme coin'lerin bir duruşu olduğunu bilirdim. Çünkü gerçek sağlam bir projenin bile sağlayamadığını sağlarlardı. Yani topluluklar e, gerçek manada bir topluluk hareketi oluşturma konusunda iyiydi meme coin'lerde. Şu an token çıkartmak, piyasaya sürmek o kadar kolaylaştı ki hangi ağda istersen anında neredeyse sıfır maliyetle çok kolay token çıkarılabildiği için topluluklar da artık bölünmeye, parçalanmaya başladı. Çünkü meme coin'in en büyük illüzyonu, yani en büyük numarası, yani ortalama bir proje coin'ine göre farkı dağılımın daha geniş yelpazede olması. Yani bir proje, yani sağlam bir projedeki coin ekibe ve kapitallere, yani daha az kişiye daha büyük miktarlarda dağılırken meme coin'lerde daha çok kişiye azar azar dağılma söz konusu oluyordu. Ama artık üç beş kişi bir araya gelip meme coin çıkartıp buna hükmetmek istediği için bu denge yavaş yavaş bozuldu. Şimdi meme coin toplulukları yavaş yavaş farklı yollar arayışında. Bazı meme coin projeleri sadece şaka coin olarak değil, yani amaçsız, işlevsiz bir token olarak değil, bayağı oyunlar çıkaran, ürünler geliştiren topluluklar haline geldi. Bazıları ise eski model olan madencilik yolunu seçti. Bazıları da bunu yaparken yeni bir isim, yeni bir karakter arayışına dahi girmedi. Yani Doge ile ilgili birçok token, Trump ile ilgili birçok token, Pepe ile ilgili pek çok token piyasada türedi. Bu videonun sponsoru olan Pepe Ascension'da Pepe konseptli meme coinlerden biri. Diğer Pepe coinlerde, hatta diğer tüm meme coinlerden en büyük farkı katman iki projesi olması. Ethereum üzerinde tıpkı Polygon gibi, Arbitrum gibi ikinci katman bir ağa sahip. Yani güvenliğini ve merkeziyetsizliğini Ethereum üzerinden sağlayıp çok daha hızlı, çok daha düşük fee ücretleriyle kendi meme coin ekosistemini kurmak istiyor. Yani Pepe Ascension ağındaki D E X'i, köprüsü vesairenin yanında meme coin oluşturmak isteyenler için de bir uygulaması olacak. Bu ağın temel özelliklerini, denetimini yapan CoinSalt'tan incelediğimizde yeni coin üretilemeyeceğini, yani arzının sınırlı olduğunu, ek vergilerin, komisyonların konulamayacağını, hatta kara listenin de olamayacağını görüyoruz. Bunlar tamam. Zaten bunlar olması gerekenler. İkincisi, bir meme coin'de, hatta ön satışta olan bir meme coin'de başka hangi kriterlere bakarız? Onlara geçelim. İlk sırada elbette pazarlaması var. Burada global ölçekte pek çok YouTuber'ın çalıştıklarını görebiliyorsunuz. Buradaki videolara ben tek tek göz attım. Hatırı sayılır izlenmesi, takipçisi olan kanallarla çalışmışlar. Buradaki haber sitelerine de ben tek tek baktım. Crypto News gibi, Market Watch gibi, TradingView gibi sitelerde haberler yapılmış. Haber sitelerinden birinde gördüğüm kadarıyla ön satışın ilk gününde elli bin dolar civarı para toplanmış. Aradan geçen bir buçuk aylık süreçte ise şu an bir nokta iki milyon dolara ulaşmış. Yani bakmamız gereken kriterlerden birisi de buydu. Yani ne kadar rağbet olduğunu da görmemiz önemliydi. Ve tüm bunların anlamlı olabilmesi için, yani pazarlama çalışmasının burada bir rağbet olmasının bizim için bir anlamı olabilmesi için token'ın piyasa değeri açısından ne kadar yükselebileceğini de bir öngörmemiz, bir tahmin yapmamız gerekiyor. Ama bence bu konuda proje biraz eksik kalmış. Çünkü kilitleri, süresi vesaire iyice açıklanmamış. Yaklaşık yarısı ön satışa ayrılmış ve şu anki ön satış fiyatından bakarsak P D V'si kırk milyon dolar civarı. Tabii ki de hepsinin aynı anda dolaşıma girmeyeceğini biliyoruz. Likiditeler, stake ödülleri vesaireler var. Belki on beş yirmi milyon market cap ile başlayacak ama hem bunun net olmaması hem de bu haliyle bile yüksek olmasına ben eksi puan verdim. Alım yapma konusuna birazdan değineceğim. Ben alıyor muyum diye detayları paylaşacağım. Ama ondan önce şu bilgiyi vereyim. Eğer referans linki ile alım yapıyorsanız yüzde beş indirimli alıyorsunuz. Şimdi şuradan başlayalım. Daha önce başka bir meme coin'in ön satışına katılmıştık, belki hatırlarsınız. İsmi Pandana Fun.
O günün piyasa şartları iyi olduğu için ben yüz dolarlık bir alım yapmıştım. Şu an almak istesem o projeden elli dolar civarı alırım. Peki o ne oldu? İlk günler iki x'lik bir fırsat verdi ama satmadım ve şu an yüzde elli aşağıda cüzdanımda hala duruyor. Çünkü kilitler olmadığı için ilk başta bir satış baskısı geldi. Bunda hem Solana ekosisteminin hem de bizzat Solcoin'in düşüşte olmasının da etkisi var. Peki Pepe Ascension'da yani P E P Coin'de bize fırsat var mı? Yani ben alım yaptım mı? Her zaman olduğu gibi net bir şekilde söyleyeyim. Alım yaparsam aldım ve şu kadarlık aldım. Almayı düşünüyorsam düşünüyorum. Almayacaksam da almıyorum diyorum. Bugün de Pepcoin'den alım yapmayacağımı size söyleyebilirim. Bunun birkaç sebebi var. Birincisi piyasa şartları iyi değil, yani elimiz bol değil. İki, kilit mekanizması net değil ve F D V'si biraz yüksek gibi. Ama bu tip projelerin çok uç noktalara gidebileceğini de biliyorum. Yani P E P Coin'i yarın beş yüz milyon dolar market cap'in üstünde görürsem ah vah ben neler kaçırmışım deyip şaşırmam. Ben bu coin'den yine elli dolar yüz dolar arası alırım ama bunu ön satışta değil. Benim bu proje hakkındaki görüşüm ve yapabileceğim hamle bu. Bu projeden illa almam gerekse cüzdanımda varsa beş on dolarlık onunla belki alım yaparım ve gerçek manada unuturum. Yarın öbür gün bu projeyle ilgili büyük bir hamle olur ve büyük bir sıçrama yaparsa oradan kazanmış oluruz. Zaten ön satışlarda pek çok iyi projeye yatırım yaptığımızı düşünüyorum. Meme coin dalgası nereye evrilecek biraz da buna bakmak lazım. Pump Fun gibi veya diğer ağların buna benzer platformları gibi herkesin kolaylıkla token çıkartıp üç beş kuruş için herkesi dolandırdığı bir ekosistem değil. Proje ise proje, meme coin ise meme coin ama gerçekten adam akıllı iş yapan ekiplerin işlerine yatırım yapılmalı diye düşünüyorum ben. Bu projede hiçbir zaman on x'ler, elli x'ler, yüz x'ler fırsatları bitmeyecek. Ama şunu iyi anlamamız lazım. Bu tip fırsatlardan daha fazla, daha büyük riskler var. Şu an anlık olarak yoksa bile olmaya devam edecek. Piyasanın durumuna baktığımızda zaten şu an FOMOlanacak bir durum yok. Ama bir hırsla kaybettiğimiz paraları da şöyle bir vurgunla çıkaralım deyip hırs yapmayalım. Sakince izlemeye, piyasada ne olup bitiyor bakmaya devam edelim. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Anlattıklarımın hiçbirinin yatırım tavsiyesi olmadığını bir kez daha hatırlatayım. Videoyu beğenerek ve yorum yaparak kanala destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.